TRT1'in yeni dizisi Alparslan, Büyük Selçuklu'da Akça Hatun'u canlandıran Fahriye Evcen'in, dizideki bir sahnede kurt gibi uluması sosyal medyada tiye alınmıştı. Son dönemin popüler oyuncularından Evcen, Instagram hesabından paylaştığı yeni pozlarıyla yine gündemde. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. TRT ekranlarında yayınlanan Alparslan, Büyük Selçuklu dizisinde Akça Hatun karakterini canlandıran Fahriye Evcen'in kurtlarla iletişime geçmek için uluduğu sahne sosyal medyada çok konuşuldu. Espri konusu haline gelen uluma sahnesi dizinin bile önüne geçti. Sosyal medyada Fahriye Evcen'in uluduğu sahneler kısa sürede çok sayıda paylaşım aldı. Uzun bir aradan sonra Alparslan, Büyük Selçuklu dizisiyle ekranlara dönen Evcen'in attığı her adım gündem olmaya devam ediyor. 35 yaşındaki oyuncu, son olarak Atlı Karınca üzerinde verdiği pozlarını paylaştı. Ünlü oyuncunun paylaşımı kısa sürede binlerde beğeni aldı. Evcen doğal güzelliği ile herkesi yine büyüledi. Fahriye Evcen ile Burak Özçivit, 8 yıl önce, Çalıkuşu adlı dizide tanışarak, aşk yaşamaya başlamıştı. Mutlu birlikteliklerini sık sık Instagram'dan gözler önüne seren ikili ile ilgili beklenmedik bir iddia ortaya atıldı. Evcen ile Özçivit'in boşanacağı yönündeki dedikodular sosyal medyada hızla yayıldı. İkili, söylentilerin ardından oğulları Karan ile birlikte kahvaltı yaptıkları anları Instagram'dan paylaştı. Aynı fotoğrafı yayınlayan çift, kalbimin iki yarısıyla güne başlarken, sizi seviyorum, ifadelerini kullandı. Haklarında çıkan ayrılık iddialarını böylelikle yalanlayan Evcen ile Özçivit'in paylaşımları takipçilerinden büyük ilgi gördü. Ayrıca çiftin keyifli halleri de dikkatlerden kaçmadı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.